Hayallerimiz, geleceğimiz yanıyor alev alev. Hatay'da günlerdir devam ediyor yangın. Şiddetli rüzgarın da etkisiyle tam kontrol altına alınmışken yeniden alevleniyor. Bilecik Söğüt'te de yangın var ama önce Hatay'a bakalım. DEHA muhabiri Ramazan Çelik telefon attığımızda. Ramazan, kontrol altına alınabildi mi yangın? Nedir oradaki son durum?
Yangın maalesef hala kontrol altına alınamadı. Ee, çok farklı noktalarda devam ediyor şu anda yangın. Gece boyu da devam etti. Ee, gün boyu havadan yapılan müdahalelerle e, biraz azaltılmıştı yangın oranı ama Kızılçam Ormanı'nın zarar gördüğü belirtiliyor. Ee, dün Adalet Bakanı Sadullah Ergin bölgede incelemelerde bulundu. Ama şu anda e, dün özellikle üç yangın söndürme uçağı sekiz helikopterle müdahale ediliyordu havadan ve e, altı yüzün üzerinde orman işçisiyle de karadan müdahale ediliyordu. Bugün de yine e, müdahaleler devam ediyor. Şu anda yangın hala kontrol altına alınamadı, devam ediyor maalesef.
Ramazan Çelik, teşekkürler aktardığın bilgiler için.
Şimdi Bilecik'teki yangındaki son durumu aktaralım sizlere sevgili seyirciler. Orada da devam ediyordu yangın. Telefon attığımızda Doğan Haber Ajansı muhabiri Cafer Elmas var. Cafer Elmas, aktarır mısın bize, nedir oradaki durum? Kontrol altına alınabildi mi yangın?
Şu an için kontrol altına alınabildi yangın. E, fakat soğutma ve söndürme çalışmaları devam ediyor. E, dün akşam saatlerinde Bilecik'in Söğüt ilçesi Tuzaklı Köyü yakınlarında başlayan orman yangını havadan ve karadan müdahale edildi fakat e, rüzgar etkisiyle dün gece devam etti. Kontrol altına alınamamıştı. Sabaha karşı ise kontrol altına alındı. Yaklaşık kırk hektarlık çam ormanlık alanın etkisi olan yangın, Bilecik ve çevre illerden gelen orman işletme ve itfaiye ekipleri gece boyunca müdahalede bulundu. otuz beş arazöz, yüz elli personel ve köylülerin yanı sıra havadan da üç helikopterin müdahalesi bulunduğu yangın sabah karşı kontrol altına alındı. Dün gece e, havanın kararmasıyla birlikte beklemeye olan helikopterler sabahın ilk ışıklarıyla birlikte yangına yeniden müdahale etti. Şu anda müdahale devam ediyor. Fakat yangın kontrol altına alındı. Soğutma ve söndürme çalışmaları devam ediyor şu anda.
Çok teşekkür ediyoruz aktardığın bilgiler için Cafer Elmas. Şimdi